11 sayı 13 reboundla tamamlamıştı.
Hava atışı yapıldı. Akatlar'da mücadele başladı. İlk hücum şansı Fenerbahçe Alagöz Holding'in. Fenerbahçe'nin ikili sıkıştırma İrem Naz Topuz'da kaldı top son 5 saniye. Dane Evans'ta kaldı. Dane Evans dribbling üstü atışı isabetli oluyor. Dane Evans da maça basketle başladı. Olcay. Olcay Emma Meesseman köşede Courtney van der Sloot boş kaldı. Courtney van der Sloot 3 sayılık atışı isabetli oluyor. Brianna Stewart iki kişi üstündeydi. Köşede Merve Aydın'ı gördü. Merve Aydın 3 sayılık atışı başarılı. Birebir oynayacak. Merve Aydın'la Dane Evans çembere gitti. İrem Naz Topuz'u gördü. İrem Naz Topuz. Courtney van der Sloot'tan iyi savunma. Monique Billings. Orta mesafe atışı başarılı. En sevdiği yerden basketi buluyor Monique Billings. Bunu düşünürsek evet.
Kaybederse. Beşiktaş kaybederse son maçı.
Courtney van der Sloot. Emma Meesseman topu aldı şimdi. Emma Meesseman dribbling üstü atışı isabetli oluyor. Dane Evans. Dane Evans uzak mesafe atışı isabetli Dane Evans. Sloot. Emma Meesseman'dan tekrar Van der Sloot. Courtney van der Sloot bir gözü de arkadaşlarında. Brianna Stewart'ı gördü. Bu ikili yine iş başında. Müziği kesti. Son 7 saniye Monique Billings çok güçlü gitti çembere. Basketi buluyor Monique Billings. Brianna Stewart bir hücum reboundu daha Fenerbahçe adına. Courtney van der Sloot solundan gitti çembere. Courtney van der Sloot köşede Merve Aydın'ı gördü. Merve Aydın 3 sayılık basket. İrem Naz çok iyi gördü Elif Bayram'ı. Elif Bayram atışı başarılı. Monique Billings kısa devrilme. Elif Bayram'a çok iyi pas. Monique Billings'ten Elif Bayram. Elif Bayram pozisyonu bitiriyor.
Bir noktaya taşıyor oyuncuyu.
Burada tabii Koç Aziz Akkaya'nın da payını vermek lazım. Göreve geldikten sonra basket bir de faul Monique Billings'ten üst üste basketler. Fizik avantajını iyi kullandı Emma Meesseman'a karşı. Courtney van der Sloot çok boş kaldı. 3 sayılık atışı isabetli değil. İdil orayı karıştırdı. Courtney van der Sloot turnikeye bırakıyor. Şimdi Brianna Stewart savunmasındaydı. Elif Bayram aldı. Courtney van der Sloot savunmasında. Yardıma geldi orada Kia Stokes. İrem Naz'a çok iyi pas. Elif Bayram'dan. Fark 2 indi. Monique Billings. Monique Billings yine çok agresif. Atışı isabetli değil. İrem Naz'dan bir hücum reboundu daha. Dane Evans. Dana Evans üçlüyü gönderiyor.
Devam ediyor. Bu da
Topu da çaldı Dane Evans. İrem Naz Topuz. Şimdi İrem Naz çembere gitti İdil'den. Blok geliyor. 4 paslaşması.
farkı 9'a kadar çıkarttı Beşiktaş.
Maçtaki en büyük fark. Courtney van der Sloot hemen nefes aldırdı takımına. Üçlüyü gönderiyor Courtney van der Sloot. Elif Bayram hızlı getirdi. Önü açıktı. Monique Billings ekstra pas. Kaptan Kübra boş kaldı. Ayağı çizgide. 2 sayılık basket. Kübra Emren sevindik. Courtney van der Sloot fake'ine cevap aldı. Van der Sloot çok güçlü gitti çembere. Kia Stokes hücum reboundı. Pozisyonu tamamlıyor Kia Stokes.
Burada da Brianna Stewart Ve Courtney Van Der Sloot çift hanede.
Monique Billings yine basketi buluyor. Şimdi kenardan topu oyuna soktu Beşiktaş. Dane Evans yine Kia Stokes'un agresif savunması var. Dean Evans, Monique Billings, Monique Billings. Melek Uzunoğlu'nu gördü. Son 5 saniye. Kaptan Kübra dribbling üstü. Atışı isabetli oluyor. Çok zor bir basket. Kaptan Kübra Emren Sevindik'ten.
Baş acaba
Breanna Stewart çok zor bir basket. Van der Sloot. Dribbling üstü atışı isabetli olmadı. Kia Stokes. Hücum reboundunu aldı. Breanna Stewart çok güçlü gitti çembere, isabeti bulamadı. Kendi topunu tipledi. Breanna Stewart.
da yapılacak en kötü şey topu rakibe teslim etmek.
Evet tabi.
Yani tip yapabiliyorsan eyvallah ama yapamıyorsan topu rakibe teslim etmemek en doğrusu. Alper.
Alper Onar'dan olmasına. Courtney van der Sloot. İdil, Merve Aydın, Breanna Stewart, Emma Meesseman 5'i var Fenerbahçe'de. Emma Meesseman topu aldı. Emma Meesseman basketi buluyor.
Özellikle hücum katkısı çok değerli.
Tabi dış şut katkısı çok değerli. Ama o da sanki son dönemdeki performansın bir tık altında gibi. Courtney van der Sloot. Bu o şutu kullanmayınca bir anda bütün hücum tıkanıyor. Courtney van der Sloot takımını öne geçiriyor. Özellikle savunma tarafında iyi iş çıkarıyor. Bugün yine Dane Evans soluna gitti. Dane Evans panyayı kullandı. Basketi buldu. Bu kez Beşiktaş farkı 1'e indiriyor. Koç Markovic de İdil'den şu anda vazgeçmiyor aslında. İdil şu anda iyi savunma yapıyor Dane Evans'a karşı.
Dana Evans'a yaptığı savunma hakikaten yıpratıcı.
Malik Billings kısa devrilme. Elif Bayram'ı gördü. Elif Bayram basketi buluyor. Biraz acele etti, top kaybı geldi. Courtney van der Sloot çok hızlı taşıdı şimdi topu. Frene bastı. Van der Sloot, trailer cut, Emma Meesseman pozisyonu tamamlıyor.
Fenerbahçe savunması uyumuştu ama çok boş. Çok boş atış kaçırdı İrem Naz Topuz. Çok kritik yerde çok boş atış kaçırdı.
Potayla baş başaydı. Şimdi Melek tekrardan oyuna dahil olacak. Courtney van der Sloot. Courtney van der Sloot. Top kapma mücadelesi Emma Meesseman'da kaldı. Emma Meesseman önünü açtı, basketi buldu Emma Meesseman. Ve top kaybı. İdil araya girdi. İdil topu çaldı. Kia Stokes'u gördü. Kia Stokes, Breanna Stewart oyuna girer girmez. Atışı isabetli oluyor. Breanna Stewart'ın basketi. Sayı izin vermedi. Dane Evans. Dane Evans basketi buldu. Darswood köşede ikili oyun. Emma Meesseman devrildi. Yüksek posta Kia Stokes aldı topu. Çembere gitti. Basketi buldu Kia Stokes. Courtney van der Sloot, Emma Meesseman, Kia Stokes tipi yapıyor. Ve Fenerbahçe Alagöz Holding mücadeleyi kazanmayı başarıyor. Adını yarı finale yazdırıyor. ING Kadınlar Basketbol Süper Ligi Nilay Aydoğan sezonunda işte Koç Marina Malkovic ekranlarda. Fenerbahçe Alagöz Holding 79, Beşiktaş 64.